Fikirleri, üretilen fikirlerin toplumsal rızaya dönüşme sürecini her şeyin önüne koyan bir tespitle başlamıştır. Çünkü demokrasi siyasi partiler olmadan olmaz. Siyasi partiler parti içi demokrasi olmadan olmaz ve bunların hepsini birden sağlayabilmek için de toplumların anayasaları neyse siyasi partilerin de anayasaları, iç sözleşmeleri olan tüzükleri demokratik olmadan söylenecek hiçbir sözün önemi yok. Biraz önce hem değerli il başkanım hem değerli Büyükşehir Belediye Başkanım yaptıkları kıymetli konuşmalarında bu konuya çok önemli vurgular yaptılar. Parti içi demokrasiden nasibini almayanlar, tartışmak nedir, birlikte konuşmak nedir ve alınan kararlarda çoğunluk değil, çoğulcu bir anlayışla yol yürümek nedir bilmeyenler, içinde bulunduğumuz sürecin partimiz kadar Türkiye içinde ne kadar kıymetli olduğunu idrak edemezler. Cumhuriyet Halk Partisi 4 Eylül günü Sivas'ta başlatıp 9 Eylül günü partinin 101. kuruluş yıl dönümü ile birlikte taçlandıracağı süreç, Türkiye'ye demokrasi vaat edenlerin önce o demokrasiyi kendi içinde perçinlemek istediklerini görmelidirler. O salondan birlik, beraberlik, mütabakat, azim, kararlılık ve coşkuyla çıkacak olanların bunu dalga dalga 81 ile 973 ilçeye taşıyacaklarından, o salondan Türkiye'ye bir iktidar umudu, Türkiye'ye bir iktidar değişikliği bekleyen Türkiye'ye bu konuda kararlı, özgüvenli, inançlı bir ses yükseltecek olacaklarını görmüyorlar. Birileri bekliyor ki tartışacağız. Birileri bekliyor ki kendi içimize düşüp onların yakasını bırakacağız. Milletin meselelerini konuşmayı, Türkiye'nin gerçek gündemini takip etmeyi, siyasetin gerçek gündemini belirlemeyi bırakacağız. Bekliyorlar ki birbirimize düşeceğiz ve onları kötü yönetimlerine rağmen sorumluluklarıyla baş başa bırakacağız. Yok öyle ama biz biriz, beraberiz, kararlıyız, hep birlikte bu ülkeyi yönetmeye geliyoruz. Geçen sene bugünlerde 14 ve 28 Mayıs'ta hepimizi çok üzen, çok kahreden ve maalesef bir deyimle bütün memlekette seçmende bir duygusal çöküntü, duygusal kopuş yaratan, gençlerinin gözünün içindeki feri söndüren, yaşlılarımızın, büyüklerimizin omuzunu düşüren, onları evlerinde sokağa çıkacak mecal bırakmayan o sonuçtan sonra biz bitmedi diyorduk. Böyle olmamalı. Hepimize bir sorumluluk düşüyor. Ve hep birlikte şunu söyledik: Başarabiliriz. Buradan hep beraber yeniden umudu örgütleyebiliriz. Bir kez daha biz ayağa kalkar, Türkiye'yi ayağa kaldırabiliriz. Gençleri güldürür, gözlerinin ferini yerine getirir, büyükleri yok, bu partinin iktidarını görmeden bir yere gitmeyeceğim diyecek kadar yeniden inançlandırabiliriz diyorduk. Bunun için bir değişime gerek vardı ve o gün şöyle söyledik: Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişir. Bu inançla yola çıktık ve o değişimi kişilerin değişimi olarak tarif etmedik. Etseydik haksızlık olurdu, vefasızlık olurdu. Sadece kişilerin, kurulların değişimi olarak değil, hepimizin birden bir anlayışın, bir yaklaşımın, siyaset yapış biçiminin, hedef koyuş şeklimizin değişmesi olarak tarif ettik. Haklı olarak altını nasıl dolduracaksınız diye sordular. Bu soru belki de değişime mani olacak bir yüksek tonda dile getirildi. Ama pek çoğu da burada olan, çok önemli bir kısmı burada olan kurultay delegelerimiz sokağı duydu, bize inandı, gençlere inandı. Hepimizin hep birlikte dile geçirdiği, eğer Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişecek ve umut yeniden yeşerecek söylemine destek verdiler. Kurultaydan aldığımız güçle, yetkiyle ve daha sonra hep birlikte ortaya koyduğumuz büyük emekle 31 Mart seçimlerine gittik ve 31 Mart seçimlerinin akşamında İstanbul'daki her üç belediyeden ikisini kazanan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bütün iftiralara, yıpratmalara, hakaretlere, engellemelere rağmen bir kez daha ve büyük bir zaferle kazanan ve Türkiye'nin 7 bölgesinde bir zamanlar Sivas'ın doğusuna gidemezler diyenlerin belediye kazandığı, Türkiye'nin %65'inin nüfus olarak belediyelerini yöneteceğimiz, ekonomisinin %80'ine basan bir coğrafyayı yöneteceğimiz, turizminin %87'sine karşılık gelen bir coğrafyayı yöneteceğimiz o seçim başarısının akşamında 47 yıl sonra bizim hepimizin vergileriyle kurulan Anadolu Ajansı'nı, Atatürk'ün kurduğu ajansı, bir ittifakın ajansı, hepimizin vergileriyle çalışan Türk TRT'yi bir partinin televizyonu yapanlara size 31 Mart akşamı bir sürprizim var demiştim. O sürprizi dile getirmek nasip oldu. Çıktık ve şunu söyledik. 47 yıl sonra TRT ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Çünkü o gün değişenlerle değişmeyenler yarışmış, değişim kazanmıştır. Çünkü o gün eskiyle yeni yarışmış, yeniler kazanmıştır. Çünkü 31 Mart günü devletle millet yarışmış, millet ve milletin adayları kazanmıştır. Bu ülkedeki herkes devletini sever, çağırır askere gider, ister vergi verir, gerekirse canını verir. Ama karşısına devlet dikilip de ona istikamet dayatırsa yeni bir karar verir. İşte bu ön sıralarda o yeni kararın temsilcileri, İstanbul'un başarılı ve başarmaya hevesli, genç, kadın, dinamik ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gurur duyduğu yerel yöneticileri oturuyor. Biz de onlarla gurur duyuyoruz. Bunun için sabırla, umutla, kararlılıkla, özgüvenle ilerliyoruz. Büyük bir özgüvenle Türkiye'deki siyasi partilerdeki en demokratik tüzüğü yapacağız. En katılımcı tüzüğü yapacağız. Hep birlikte tartışacağız. Bana da sürpriz oldu. Aylar önce dijital demokratik katılımı hazırladık, üyelere duyuralım denen videoyu bir daha izledim. O video şu demek: bütün dünyanın tartıştığı bir şeyi ilk kez CHP'nin yapması demek. Evinizden, elinizdeki cep telefonunuzda partiyi yönetmek demek. İtirazı sonradan değil önceden söylemek demek. Uyarıyı bir hata yapılmadan, bir katkıyı daha en başından verebilmek demek. O gün sadece ve sadece sorduğumuz sorulara yüzdesel cevaplar, cinsiyet kırılımları, yaş kırılımları, bölge kırılımları alıyorken arkadaşlarımızın inanılmaz emekleriyle ve teknolojiyi doğru yerden okuyarak ve kullanarak şimdi sayfalarca yazacağınız önerileri yaş grubuna, bölgeye, seçmenin cinsiyetine göre Bizim okuyabileceğimiz ve binlerce, yüz binlerce görüş içinden doğru segmentlere bölünmüş uyarılara dönüştürebilecek bir altyapıyı sağladık. Söyleyecek sözü olan, zaten bu tip toplantılar yapıldı. Şimdi tüzükte yenilerini, yeni yapıları ortaya koyuyoruz. Söz söyleyebileceğiniz ama dijital olarak bütün süreçlere doğrudan katılabileceğiniz, eğer ilçeniz tercih ediyorsa dünyanın öbür ucunda bile kendi mahalle seçimlerinizde oy kullanabileceğiniz, dünyanın öbür ucundan bile partinin genel başkanına, MYK'sına yön verebileceğiniz, destek verebileceğiniz bir sürece ihtiyaç var. Onunla ilgili de o çağrıyı bir kez de buradan, kürsüden tekrar etmek isterim. CHP demokratikleşecek, Türkiye demokratikleşecek. Cumhuriyet Halk Partisi değişecek, Türkiye değişecek. Türkiye'de iktidar değişecek, Türkiye'deki insanların geleceği değişecek, umutları yeşerecek ve Türkiye 100 yıl önce olduğu gibi, 100 yıl önce olduğu gibi bütün dünyanın ibretle baktığı, ivmesine şaşırdığı, kararlılığına şapka çıkardığı bir ülke olarak ikinci yüzyılda 100 yıl önceki başarıyı bir kez daha tekrar edecek. Bu ülkeye demokrasiyi biz getirdik. Cumhuriyeti biz kurduk, demokrasiyi biz getirdik. Çok partili rejimi biz getirdik. Sosyal devleti biz getirdik. Ama bu ülkede iktidarı alanların bu ülkede yargıyı ele geçirdikleri, basını ele geçirdikleri, tüm kurumları ele geçirdikleri, en sonunda da sen birini seç gerisine karışma, her şeye o verecek, karar verecek dedikleri bir süreci maalesef bu ülkenin yaşamasına engel olamadık. Sorumluluğumuzun farkındayız. Bu bizi son derece inançlı, kararlı ve azimli yapıyor. Bir daha gelip de basını ele geçirmek için değil, kimsenin ele geçiremeyeceği bir basın, bir medya oluşturmak için. Gelip de adaleti ele geçirmek için değil, bir daha kimsenin ele geçiremeyeceği bir yargı sistemi kurmak için. Gelip de biraz da bizimkiler kazansın değil, gerçekten hep birlikte çalışılsın, en iyisi kazanılsın, hakça bölüşülsün diye bir düzen kurabilmek için bu ülkenin 100 yıl sonra bir kez daha bize ihtiyacı var. Ben partime güveniyorum. Ben partimin her bir üyesine, her bir yöneticisine güveniyorum. Ben sizi seviyorum. Birbirinizi sevdiğinizi, bu ülkeyi sevdiğinizi, çıkar ilişkileri üzerinden değil, gerçek bir vatanseverlikle bu partide bulunduğunuzu ben de biliyorum.
Cümle alem de biliyor. 47 yıl boyunca birinci parti olmamış bir partiyi bırakmayıp bir arada duran, bayrağını dalgalandıran, bacasını tüttüren, çorbasını kaynatan örgütümüzün tüm kararlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün tüzük size emanettir. Çalışacaksanız, üreteceksiniz, taşınacak, hep birlikte değerlendireceğiz, en iyisini yapacağız. Ümit ediyorum, her iki başkanımın dediği gibi bu tüzük gelmiş geçmiş en iyi tüzük olarak sonuçlanır. Yapmazsak daha iyisini yine hep birlikte yaparız, eksik kalan kısmını, ama birbirimizin iyi niyetinden şüphemiz yok. Muhteşem bir program yazacağız, hep birlikte yazacağız. Biz inanacağız, Türkiye'yi inandıracağız. Çünkü şuna yürekten inanıyorum ki bu ülkenin kurtuluşu bu salondadır. Bu ülkenin kurtuluşu 4-9 Eylül arası toplanacak salondadır. Bu ülkenin kurtuluşu bu partinin kurucusunun iradesini sahiplenen milyonlarca üyesinin, milyonlarca seçmeninin, 83 milyon Türk insanının yüreğindedir. Sizi seviyorum, size inanıyorum, size güveniyorum. Hep beraber başaracağız. Hep beraber başarıp bu ülkeyi bir kez daha, bu ülkeyi bir kez daha ayağa kaldıracağız. Hepinize saygılar sunuyorum.